Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Allah selameti, bereketi üzerinizde olsun. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin. Evinize huzur, gönlünüze ferahlık, canınıza sağlık, kesenize bereket. Benimkiyle çocuklarımla beraber. Arkadaşlar Bakırköy Perşembe Pazarı'ndayız. otuz dokuz numaradayız. Gelin bizim tezgah. Ben olmayan başka şeyler var. Sadece bende olmayan başka arkadaşlarım var. Bütün kumaşçılar gelmiş, bütün herkes gelmiş. Hadi bakalım. Arkadaşlar tezgahı açtık. Allah nasip ederse. Müşteri bekliyoruz. Kısmet olursa, gelen olursa tezgahımıza gelirler. Bu benim tezgahım arkadaşlar böyle. Bütün tezgahlar açılmış. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Vallahi çok yoruldum diye çok konuşamadım. Yeni gel böyle arkadaşlar tezgah. Ee, tekli fincanlarınız yoksa gelin benim tezgahıma arkadaşlar. Tekli tekli fincanlarım var. Çok güzel kristal bardaklar var. Kristal vazolar var. Goldonlar var arkadaşlar. Şöyle goldonlar var. Ee, çok güzel vazolarım var. Şöyle çok güzel bir takımım var arkadaşlar. Bak şöyle koydum da gör, gör diye. Bir, bir altı tane bu var, altı tane bu var. Çaydanlığı var, şekerliği var, çaydanlıklar var. Tencerelerim var arkadaşlar böyle. Tezgahım böyle arkadaşlar. Çok yorulmuşum diye arkadaşlar çok konuşamadım. Vallahi ben çok yoruldum tezgah açarken. Kaç gündür de böyle bir bel ağrısı çekiyorum diye. Arkadaşlar bütün pazar açılmış. Ee, yeni yeni insanlar tezgahlarını açıyor da. Ben açtığım için dedim size bir tezgah şeye atayım diye. Bütün tezgahlar açılmış. Açıl, açılmayanlar da yeni yeni açıyor. Bu, bugün kumaşçılar çok var arkadaşlar. Bunlar benim elbiseler. Şöyle bende elbiseler var. Düğünlük olarak var. Çok güzel elbiseler var. Öyle işte arkadaşlar. Gelin bakalım. Menekşe'nin tezgahı otuz dokuz numaradayım arkadaşlar.